Toplamda yüz altmış sekiz bin sekiz yüz T L'ye Amerika'ya gidip bir gece kalıp pizza yiyip pasaport vize ücretini dahil edip iPhone on yedi Pro almış oluyorsunuz. Diyelim ki hiç pasaport almadınız hayatınızda, hiç vize de almadınız ve yine de Amerika'ya gidip iPhone almak istiyorsunuz. Yine abi fiyat uyuyor. Şimdi biz hesapları iPhone on yedi Pro Max iki terabayt üzerinden yaptık ama videonun sonunda diğer modellerle aynı hesap nasıl olurdu onu da anlatacağız. Uçak biletimiz on yedi bin yedi yüz yetmiş T L, on sekiz bin T L civarında. Aktarmalı yirmi bir saatlik bir uçuştan bahsediyorum burada. iPhone on yedi Pro Max iki terabayt fiyatı iki bin dolar, seksen iki bin beş yüz doksan T L. Şimdi ben bunları söylüyorum ama işte kur değişir, bir şey olur. O yüzden aşağıda hem dolar olarak hem T L olarak hepsinin karşılığını yazacağız. Şimdi biz New York'tan satın aldığımız için New York'ta da bir eyalet vergisi var. Vergi de yüzde sekiz nokta sekiz civarında. Şimdi iki bin on altıda böyle bir şey yoktu. Bu yıl o da var. Yine hesabımızı içine koyuyoruz. Abi I M E I kayıt ücreti. Yurt dışından satın aldığınız telefonu pasaporta kaydettirmeniz gerekiyor. altı aydan fazla Türkiye'de kullanabilmek için. kırk beş bin T L'lik pasaport kayıt ücretini de koyuyoruz içine. Abi toplamda yüz altmış sekiz bin sekiz yüz T L'ye Amerika'ya gidip bir gece kalıp pizza yiyip pasaport vize ücretini dahil edip iPhone on yedi Pro almış oluyorsunuz.